Ver ignite.
Ataylan çok güzel yedin kardeşim.
Amını götünü
Terbiyesizlik yap.
Öldüm Echhin. Engelle onu. Anasını siktin adamın da siktin.
Yara bana düşmanım ol gel.
Kapıyı ört.
Arkadan dayı gelecek.
Evet.
Ne oluyor? Ne oynuyoruz? Metin 2 mi oynuyoruz amına? Allah!
Ananız.
Ne oluyor kanka? Siktirin gidin.
Diğerinin de canı yarı falan.
O fareyi judgment'larsan.
Oğlum bunun menzili ne kadar yüksek.
Ya düz kaçsana, niye dönüp duruyorsun adama? Bir kapı deliğine vur. <laughs> Siktir anasını.
Orospu çocuğu sen.
Sağdakine dikkat.
Öldü orospu çocuğu.
Yardım.
Dikkatli dövüşün.
Ben öleceğim. Alırsınız ama. Alırsınız. Ona da vurdum.
Bacını.
Bu lavuk kim amına?
Adamların amına koydum. Sıkıntı yok. Amına koydum, sağda adam var, dikkat et.
Bir şifreye bir aydınlık at ama.
Arkadan var.
Bize wizard zorlar, wizard kesek.
Tamam, dikkat et, çekil. Wizard, Cleric, Barbar herkes var.
Ayrı bir ekip. Şu an bunlar ölürse lobide başka adam kalmadı.
Öl artık kanka. Fırlattın.
Multi.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman.
Well, it's 20 degrees. So? You might be somewhere where it's too fucking hot. So?
Phantom.
Adam adam adam.